Genç bir arkadaş bacağından bir bıçak yarası almıştı. Neyse geldi işte, diktim, pansumanını yaptım, antibiyotiğini yazdım vesaire. Tam çıkarken kapıda bunu bir daha bıçakladılar. Kapının tam önünde. O hastaya kalp masajı yaparken bir anda ikinci hasta, hemen yanındaki hasta da kalbi durdu. Bir gecede üç hastaya eks verdik ve benim ilk nöbetim. Acilin yoğunluğu birazcık daha eğitimle, bilinçlendirmeyle azaltılabilir. Pandemiye dönüşebilir mi? Farklı bir varyantı evet dönüşebilir. Tanı tedavi yapabileceğimiz hastalıklar olduğu için böyle kan istemeden evet ilaç yazdığımız doğrudur. Ve işte yeşil çaylarla, bol suyla, mineralle bu hastalığı on günde atlatacaksın zaten. İlaç alıp böbreğini yük oluşturup bir haftada atlatıyorsun. Gidip sataşmış kirpiye, bana öyle anlattı. Kirpi de bunu sokmuş yani, anladın mı? Yani niye kirpiyle sataşıyorsun <laughs> durduk yere? Kirpiyi de tebrik ediyorum bu arada.
Bilal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Şimdi ben de acil doktoruyla herhalde ilk defa böyle röportaj yapacağım olabilir. Ee, çok merak ediyorum. Acil doktoru olmayı nasıl seçtiniz? Bir kariyer geçmişi dinleyebilir miyim?
Şöyle ki, e, ismim Bilal Çetin. E, aslında sadece acil doktorluğu yapmadım. Şu ana kadar aile hekimliği yaptım, toplum sağlığı merkezinde çalıştım, revirde çalıştım, askeri revirde. Fakat acil benim için e, favori mekanım diyebilirim. Neden diyeceksiniz? Birazcık böyle mazoşizm gibi görünmesin ama ben kaosu seven bir insanım aslında. Kaosu yönetmeyi seviyorum. E, aslında birazcık adrenalin bağımlılığı da diyebiliriz bu konuya ama e, bir de hastaya birinci elden müdahale etmek, tedavi uygular uygulamaz karşılığını almak hoşuma gidiyor. Yani e, beyin kanaması geçiren, o anlık acil durumu olan, kalp krizi geçiren bir hastaya birinci elden müdahale edip onu hayata döndürmek benim için çok önemli. Güzel bir mesleki tatmini sağlıyor. Bunun için acil servisi seçtim diyebiliriz şu an için.
Acil servisler hep böyle aklımıza dediğiniz gibi kaos, bir kavga, kargaşa getiriyor. Nedir acil servisin zorlukları?
Acil servisin zorluğu aslında fiziksel bir zorluğu var. Evet, sürekli olarak e, hastaları gezmek zorundasınız. Hastanızı beş dakikada on dakikada bir kontrol etmek durumundasınız. Ama aslında fiziksel zorluk empatiyle anlaşılabilir. Örneğin kendi herkes çalıştığı işin birkaç kat daha fazlasıdır diyebiliriz acil servisi. Ama acil servisin asıl zorluğu mental, manevi yorgunluk aslında. Yani ben o gün on beş saat ayakta kalsam da en fazla belim ağrır, sesim falan kısılmıştır maksimum. Ama e, özellikle dram gibi olacak bu biraz ama üzücü konulara, yani insanların belki hayatı boyunca bir defa karşılaşacağı durumlara biz her nöbette defalarca karşılaşıyoruz. Yani insanların en sevdiği kişileri gözlerinin önünde kaybetmesi veya o insanı sizin elinizdeyken, yaşıyorken bir anda diğer tarafa geçmesi insana gerçekten manevi olarak bir ağırlık, bir zorluk çektiriyor. Yani Zincirleme trafik kazalarının olduğu zamanlarda veya işte büyük kargaşaların olduğu zamanlarda eve gittiğimde ben zaten sabah uyandığımda fiziksel yorgunluğum gidiyor. Ama şöyle düşünün ki işte yirmi üç yirmi dört yaşındasınız, üniversiteyi yeni bitirdiniz. Üniversite hayatınız boyunca sadece teorik ders gördünüz, ufak tefek pratikleri gördünüz. Ee, özellikle doğuda bir acile atandığınız zaman bir anda bu kaosu yönetmek, bu kaosun içinde kalmak tabii ki de insana mesleki bir tecrübe katıyor ama onun ağırlığı da e, bambaşka bir şey. Yani o insanın içinde yaşadığı bir durum. Yani çok da anlatılabilecek bir şey değil. Hani çok da dramatize de etmek istemiyorum durumu. Birazcık bizim kendi meslektaşlarımızla aramızda bildiğimiz durumlar. Yani bunu bir insana anlattığın zaman tabii ki de çok şaşırıyor ama anlattığımızın belki de beş katı, on katını da yaşıyoruz.
Hatta onun için de maalesef doktorlara duygusuz, hissiz diyebiliyorlar.
Evet, maalesef.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Ya şöyle, doktorlar hissiz mi?
Hissiz mi doktorlar?
Açıkçası biraz hissiziz, doğru. Ben mesela e, önümde kol kesilsin, kan çıksın hiçbir önemli değil, hiç etkilenmem. E, sadece son zamanlarda etkilendiğim bir durum vardı, o da şaşırmıştım yani hala yirmi beş bine yakın hasta bakmama rağmen etkilendiğim bir durum vardı. O da şuydu, bir trafik kazasında annesi, dediğim gibi çok dramatize etmek istemiyorum ama annesi çocuğunu kaybettiğini bilmiyor. Biz içeride çocuğu için kurtarmaya çalışıyorduk. Çocuğun eks olduğunu öğrendik, bitti. Artık dönemiyor, dönemiyor. kırk beş dakikaya yakın kalp masajı yaptık, masajı yaptık. Ee, sonra çıktığımızda hemen söylemedik. Yani çünkü dönebilir, biraz bekliyoruz falan. İçeride hala kalp masajı yapılmaya devam ediyor. Çıktığımızda abisi annesine diyordu ki yaşıyor. Merak etme, yaşıyor diyordu. Ama halbuki çocuk çoktan eks olmuştu. Orada annenin bağırması, o feryadı, o umudu, yani umutla umutsuzluk arasındaki durumu beni çok etkilemişti. Böyle durumlarda tabii çaktırmadan hızlı bir şekilde kaçıp bir on dakika toparlayıp kendimizi hemen geri geliyoruz. Bu duygusuzluk ne zaman başladı ben dersiniz? Üniversitenin son sınıfında, aslında dahiliye nöbetindeyken ilk nöbetim, yani internlükte bizim pratik e, derslerimiz oluyor. İlk nöbette yoğun bakımda bir hastanın kalbi durmuştu. O hastaya kalp masajı yaparken bir anda ikinci hasta, hemen yanındaki hasta da kalbi durdu. Bir gecede üç hastaya eks verdik ve benim ilk nöbetim. Yani hiç, hiç görmemişim bir insanın elimde eks olduğu hiç olmamış bir durumda üç kişiyi beraber eks verdim. O gün dahiliyede e, odaya gidip kapıyı kilitledim. Yani aynaya baktım ne yaşıyorum diye, şu an ne oluyor hayatımda diye. Ve bir gözlerim dolmuştu tabii ki de. Bir yarım saat falan toparlayamamıştım. O günden itibaren başladı bu serüven. İşte yaşadığımız olayları artık zaman geçtikçe daha tecrübeli şekilde hissizleşerek e, profesyonelleşiyoruz aslında. Doktorluk mesleği biraz bu şekilde.
Maalesef.
E, bu kaos, bu duygu durum, e, karışık duygu durumları, bunu nasıl yönetebiliyorsunuz? Neler yapıyorsunuz sosyal hayatta?
Aslında şöyle, sosyal hayatta çok aktif bir sosyal hayatım var denilebilir. Ben zaten motor sürücüsüyüm. Arabamın yanında motor kullanıyorum. Basketbolla ilgileniyorum. Kickbox, kickbox yapıyorum. Ee, hemen her spor dalında varım. Ayrıca aktif bir sosyal hayatım, arkadaş ortamım da var. Ama bunların yanında alandaki kaosu yönetmek için en önemli şey bence çalıştığınız iş arkadaşları. Yani benim şansıma belki de Türkiye'nin en yoğun acilinde çalışmama rağmen en iyi doktorlarıyla da çalışıyorum diyebilirim. Yani bu hem çalıştığım alandaki doktorum, ekürüm. Buradan hep ekürüm olan Doktor Hasan var bu arada. Çok selamlarımı iletiyorum ona da. Ee, çalıştığım arkadaşlarım, onun dışında hemşireler, sağlık personelleri, sağlık teknikerleri, herkes bir uyum içinde çalışıyor. Bizim acilde açıkçası böyle. Böyle olduğu zaman o kaosu yönetmek daha da kolaylaşıyor. Ayrıca arkadaşlarımız, iş arkadaşımız da olduğu için o kaotik ortamda atıyorum acil karışmış, büyük bir kaza var, büyük bir olay var. Biz o olayı yönetiyoruz, elimizden geleni yapıyoruz ama arka planda ben arkadaşımla sohbet edebiliyorum. Yeri geldiğinde gülüp eğlenebiliyoruz. Yani o kaotik ortamda gülebilmeniz gerekiyor. Hep somurtarak, hep ciddi bir şekilde bu meslek ilerleyemez. İşte dediğim gibi güzel bir ekibiniz varsa, iyi bir iş arkadaşınız varsa her türlü kaos aslında yönetiliyor bir noktada.
Şimdi acil servisle ilgili de bizde derler ya Türkiye'de çok fazla hemen acile gidiyorlar, hastaneye gidiyorlar, hemen doktorluğu, yurt dışında böyle değilmiş, böyle karşılaştırıyorlar.
Evet.
Bizde bedava olduğu için bu acil <laughs> servis çok kullanılıyor. Yani bir yüz lira, iki yüz lira bir şey alsak böyle acilden gibi durur.
Evet. Ya herkesin aklına ilk gelen çözüm bu. Yani acilin kapısına bir post cihazı koysak, herkesten bir iki yüz lira alsak çözülür mü? Açıkçası çözülmez. Yani çünkü şöyle, acile gelen hasta gerçekten hasta oluyor. Okey. Ama o hastanın acillik olmadığını bilmesi gerekiyor. Yani hasta olduğu zaman e, vatandaş ilk olarak acile geliyor. Bunun için ne yapması gerekiyor? İlk önce aile hekimine gitmesi gerekiyor. Atıyorum mesai saati uymuyor veya aklına ilk acil servis geldiği için oraya geliyor. Bu nasıl çözülebilir? Ee, yani ücretten ziyade bence birazcık bilgilendirmeyle, sağlık okuryazarlığıyla çözülebilir. Yani vatandaşı bilinçlendirdiğiniz zaman, atıyorum her şehirde böyle değildir. Başka küçük bir şehre gidersiniz, acil bomboştur. Atıyorum büyük bir şehrin karmaşık bir aciline gittiğiniz zaman herkes bir bakıyorsunuz orada. Yani bizim aslında şöyle bir şey söyleyeyim size. Hekimlerle oranımız yüzde beş. Acile gelen atıyorum altı yüz kişi, ki geçenlerde böyle bir haber de çıktı biliyorsunuz. Baktığımız rekorumuz. altı yüz kişinin yüzde beşi gerçek hasta. Biz yeşil alanda mesela bir filtreleme yapıyoruz. İşte altı yüzün yüzde otuz kişi falan gerçek hasta. Bu otuz kişi ne çıkıyor? Kalp krizi çıkıyor. İşte atıyorum astım atağı çıkıyor, beyin kanaması çıkabiliyor. Asıl aciller bunlar. Bu hastaları görür görmez zaten kapıda ilk müdahalede görür görmez sarı kırmızı alanlara gönderiyoruz biz. Gerçek acil hastalarımız bu şekilde tedavi oluyor. Diğer hastalarımız birazcık daha bekleyebilir. Birazcık daha aile hekimliğine tedavi olabilir.
Veya en kötü eczaneye gidip bile ilacını alabilir. Hiçbir şekilde muayene olmadan. Çünkü belirtileri belli. Acilin yoğunluğu birazcık daha eğitimle, bilinçlendirmeyle azaltılabilir artık.
Eczaneler de aslında bunu yapan ülkeler var. İlaç yazıp böyle muayene eden falan değil mi? Bize de belki böyle bir şey gelebilir.
Tabii ki de. Tabii ki de mutlaka gelebilir. Zaten şöyle bir durum var. Acilde emin olun üç dört tane hastalık var. Yani yeşil alanda üç dört hastalık yazayım. Biri üst solunum yolu enfeksiyonudur. İşte boğaz ağrım var, öksürüğüm var, halsizliğim var. Bunu belki şu an ben de yaşıyorum mesela. Boğaz ağrım, öksürüğüm var. Diğeri akut gastroenterit dediğimiz mide zehirlenmesi, karnım ağrıyor, ishalim var, kabızlığım var vesaire. Bir de işte halsizim, baş ağrım var, migrenim var. Yani üç dört tane hastalık aslında yüzde doksanlık kesimi kapsıyor. Ve bunların ilaçları hemen hemen aynı. Yani bunu eczaneden de temin edebilir, aile hekiminden de temin edebilir bu ilaçları. Çok da acile gelmeye gerek yok aslında bu şikayetler için.
Şimdi her kış böyle bir salgın dönemi olur kış öncesi.
Evet.
Ee, Covid'den sonra da acaba gene kapanmalar mı gelecek gibi böyle hemen kafada soru işaretleri geliyor. Yaşar mıyız tekrardan pandemi hocam?
Ya açıkçası şöyle, her kış fix sorumuzdur. Bu Ramazan'daki sakız sorusu gibi. Hani bu sene bozar mı orucu gibisinden. Her sene bize soruyorlar. Hocam salgın var galiba. Bu, bu kış da yine salgın var gibisinden. Aslında her kış evet bir salgın oluyor ama her salgında ki virüs değişiyor. Mesela şu anda influenza salgını var biraz. Pandemiye dönüşebilir mi? Farklı bir varyantı evet dönüşebilir. Yani gerekli önlemleri almazsanız. Bu gerekli önlemler nedir derseniz de kabaca bahsetmek istediğim şey şu. Tabii ki de ilaç kısmının dışında ek takviyeler çok önemli. Yani bizim viral hastalıklardaki favorimiz C vitamini. Fazla olmamakla birlikte. C vitamini, mineral, yeşil çaylar, bir de en önemlisi viral etkenin bulunduğu ortamdan uzak durmak. Yani atıyorum baş ağrısıyla gittiğiniz yeşil alanda o viral yüke fazla maruz kalıyorsunuz. İki buçuk saat boyunca hastanede kaldığınız zaman zaten hasta oluyorsunuz. En kötü sıra beklerken bile dışarıda beklemek, emin olun bu salgının azalmasına illa bir etkide bulunacaktır. Dediğim gibi yani bağışıklık sistemini yükseltmek, ek takviyelere dikkat etmek, işte çok kötü beslenirsen, sigara içiyorsun, hayat standartların biraz düşük. Tabii ki de her kış salgına yakalanacaksın. Ya ben mesela çok nadir hasta olurum. Niye? Her kış vitaminlerime, minerallerime çok dikkat ederim. Dediğim gibi yani birazcık ek takviye ile bu salgın problemi çözülebilir diye düşünüyorum.
Şimdi çok sorulan bir soru var size.
Hı hı.
Ee, işte boğazım ağrıyor, ateşim var deyip böyle açıp beş saniye bir çubukla <laughs> boğaza bakıyorsunuz. Gerçekten bu beş saniyede anlıyor musunuz? O kadar sürüyor mu?
Ya aslında boğaza bakmıyoruz. Evet, bunu itiraf etmem gerekiyor. Gözlerine bakıyoruz hastanın ve o an hasta olduğunu düşünüp antibiyotik yazıyoruz. Tabii ki de böyle bir şey yok. Ee, açıkçası <laughs>
<laughs> Ya hepimiz bakkala gittik yalnız.
açıkçası şöyle bir durum var. Tonsil dediğimiz şey, e, boğazda bademcik dediğimiz şey çok hızlı bir şekilde bakıyoruz. Oranın kızarıklık durumu, şişkinlik durumu veya işte e, kabaca sararması var mı diye bakıyoruz. İşte bu bakteriyel bir enfeksiyon mu yoksa viral bir enfeksiyon mu onu o şekilde anlayabiliyorsunuz. Ki bu günde altı yüz yedi yüz hastaya bakınca artık o görüntü netleşiyor önünüze. Görür görmez anlayabiliyorsunuz. O yüzden beş saniyede üç saniyede bile tanıyı koyabilirsiniz. Ya ben boğaza baktığım zaman gördüğüm şeye göre antibiyotik ekleyip çıkartıyorum ve antibiyotik çeşidini ayarlıyorum. Aslında tek değişen kısım o birazcık.
İlaç yazdırmak çok bizde, gideyim de şu ilacı yazdırayım geleneklerimizde var artık, o genetiğimizde var.
Evet.
E, şimdi röntgen çekmeden, tahlil yapmadan, bir şey yapmadan da ilaç yazıp e, gönderen hekimlerimiz var.
Gönderiliyor değil mi? Evet.
Bir bildikleri vardır diye düşünüyorum ben. Gözünden anlıyorlardır hastaları da.
Kesinlikle öyle.
Ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, sosyal medyada benim gönderilerime de çok yorum yapılıyor. İşte şu doktora gittim, bir dakikada bana ilaç yazdı. Niye kan istemedi? Niye film istemedi? Şimdi o gün altı yüz elli hasta bakıyorsam ben altı yüz elli hastadan kan istersem sistem çöker. Ve gereksiz müdahale bu. Yani aslında malpraktis bu. Yani ben hastanın şikayetlerinden onun ne olduğunu az çok hemen hatta birinci dakikada anlayabiliyorum. Yani atıyorum az önce bahsettiğim gibi üst solunum yolu enfeksiyonunda kan istemenin hiçbir mantığı yok. Film istemenin hiçbir mantığı yok. Hastaya boşuna radyasyon vermiş olacaksınız. Bu yüzden bir dediğim gibi yani iki üç hastalık var değil mi yeşil alanda? İlaçları hemen hemen ortalama aynı. Yani hasta şikayetlerinden anlatıyor. Dinliyorum, ek bir durum var mı? Acaba kalbinde bir sıkıntı var mı? Beyinde bir sıkıntı var mı? Kanaması var mı diye yokluyorum. Yok. Tamam. O zaman senin ilaçların budur diye gönderiyorum. Yani aslında doktorluk mesleğinin yüzde biri bu. Yüzde birinden daha az kısım ilaçlarının belli olduğu bu birkaç hastalığa e, ilaç yazmak. Hatta bazı sosyal medyada vatandaşlarımız diyelim, işte hoca bana parol yazdı gönderdi. Hoca bana hemen şu ilacı yazdı gönderdi. Çünkü senin tedavin o. Yani doktorluğun yüzde biri bile değil o. Hani artık değil mi? Eczacı bile belki bunu yapabilir. Biz sarı alanda, kırmızı alanda asıl hasta yönetimi yaparken, hayati hastaları e, yaşama çekmeye çalışırken bu kısım bizim için dediğim gibi hani çok sadece bir iki dakikada tanı tedavi yapabileceğimiz hastalıklar olduğu için böyle kan istemeden evet ilaç yazdığımız doğrudur.
İlaç yazanlara da bazen de eminim ki şunu diyor. Gidiyorsun hiçbir şey söylemeden de ilaç yazıyor diyenler de vardır. Onlar için ne diyorsunuz hocam?
Ya şöyle e, dediğim gibi aslında bu salgın muhabbetinden dolayı hastalıklar hemen hemen aynı. Konu birazcık aynı yere geliyor ama e, anlatırken benim hocam öksürüğüm var, baş ağrım var. Diğer hasta geliyor, öksürüğüm yok, baş ağrım var ama burun akıntım var. Aslında aynı virüs herkeste farklı bir etki yaratıyor. Kimisinde çok yoğun bir öksürük yapar, kimisinde burun akıntısı yapıyor, kimisinde baş ağrısı yapıyor. Örneğin ben derin bir boğaz ağrısı çekerim, çok öksürmem, çok burnum akmaz ama salgını bu şekilde atlatırım. Ama sizde öyle değildir. Burun akıntısı yapar, ekstra öksürük yapar, baş ağrısı, kramp yapar ama ilaçlarımız ortak. Yani bir de şöyle bir durum var, bu ilaç kullanma konusunda bir açıklık getirelim. Çok nadir ilaç kullanırım. Bir doktor olarak ilaç kullanmaya karşı değilim ama olabildiğince ilaçtan uzak dururum. Çünkü bu salgınlar, emin olun ilaç kullanınca bir haftada geçiyorsa ilaç kullanmadan on günde geçecek zaten.
Yani evde oturup sadece ek takviye alsan, sadece C vitamini ve işte yeşil çaylarla, bol suyla, mineralle bu hastalığı on günde atlatacaksın zaten. İlaç alıp böbreğini yük oluşturup bir haftada atlatıyorsun. Yani ben aslında ilacı da çok e, onaylamıyorum. Çok ilaç kullanılmasını.
Evet, aslında hep bilinç değil mi?
Kesinlikle.
İnsanlardaki bilinç. Yani onu halletsek aciller de bu kadar <laughs> kalabalık olmayacak.
Genel olarak hasta diyorlar ya işte bir e, vatandaşın genel muayenesi yılda kaç defa? yirmi defa, otuz defa ama hastaneye gidiyorlar. Tamamen bilinçlendirme. Yani bu hastaları hastaneye gelmeden önce bilinçlendirirsek hem hastaneye gelme sayısı azalacak, hem acillerin hem polikliniklerin yoğunluğu azalacak. İşte birazcık bu kısımları yapmaya çalışıyoruz biz de sosyal mecralarda veya diğer medyatik organlarda.
Hocam hep böyle şimdi konuştuk da işte beyin kanaması, kalp krizi, zehirlenme dedik ama ruhsal olarak da acil bir durum olup gelen var mı?
Kesinlikle var. Ee, şimdi şöyle, her meslek grubunda aslında birkaç trik nokta olur. Atıyorum ben polislik mesleğini örnek veriyorum. Polisler atıyorum bir çevirmede vesaire e, arabayı veya şüpheliyi gördüğü anda birkaç nokta vardır. Görüp hemen şüphelenir. Der ki sen bir gel, seni bir soruşturalım gibisinden. Bizde de öyle. Yani hasta konuşmaya başlarken konuşmasının yavaşlığı, durgunluğu, işte yere bakışı veya işte söylediği cümleler. Atıyorum bizim mesela bir acil durumumuz var. O da suisit durumu. Atıyorum siz acile gittiğiniz zaman ben kendime zarar vermek istiyorum dediğiniz anda acil bir durumsunuz. Psikolojik bir acil mesela. Çok bilinmez. Ama mesela ben gittim ya eşimle kavga ettim, moralim çok bozuk. Hayır, yerin yok. İşte eş, komşumla kavga ettim. Çok geliyor. Sarı alana geliyor. Neyin var diyorum. Perdeyi kapatıyorum. Teyze beş dakika anlatıyor kocasıyla olan şikayetlerini. İşte bana kötü davranıyor şöyle böyle ama tabii şiddet yok. Normal bir tartışma olmuş. beş dakika anlatıp sonra gidiyor rahatlayıp. <laughs> Yani aslında e, çok acilin yeri değil ama biz yine de bu tür e, psikiyatrik durumlara da konuşup gerekli terapileri yapıp elimizden geldiğince tedavi etmeye çalışıyoruz.
Ya senin ne işin var burada dediğiniz bir hasta girdi mi içeri?
Ya aslında şöyle ilginç çok vakam var. Benim ortalama böyle yirmi beş bine yakın hasta baktım. Sayım yüksektir yani. Ee, ilginç vakalar o kadar fazla ki yani bu mesleğe atıldıktan sonra hani bu da var mı dediğim çok vaka oldu ama şu an aklıma gelen iki garip vakam var. Biri hasta gece yarısı kirpiyle kavga etmişti. Yani kirpiyle kavga edip kirpi bunu sokmuş. Şimdi bizde de şöyle bir şey var. Yılan ısırığı, yılan zehirlenmesi, akrep zehirlenmesi var. Böcek, arı da var ama kirpi yok. Kirpiye ne yapacağız? İlk geldi baktım dikenleri falan bacağına girmiş ama nasıl müdahale yapacağımızı bilmiyorum. Film çektik, ortopedi aradık falan. Filmde de görünmüyor. Yani dokunuyorum var ama filmde çıkmıyor. Ortopedi aradım, o da şaşırdı. Hiç böyle bir şeyden gelmemiş. Sonrasında bir ameliyat süresi verdi. Birkaç hafta sonra ameliyat etti galiba onu ama çok garipti yani. Kirpiyi bu arada şey olmuş. Yolda görmüş, gidip sataşmış kirpiye. Bana öyle anlattı. Kirpi de bunu sokmuş yani, anladın mı? Yani niye kirpiyle sataşıyorsun <laughs> durduk yere? Kirpiyi de tebrik ediyorum bu arada.
Bir de şöyle bir vakam vardı. O da çok garip.
Kirpi geldi bu sefer.
<laughs> Kirpi gelse çok komik.
<laughs>
Ha, bu arada şey var. Akrep getiriyorlar arada. Yani şu akrebi öldürdük bir bakın diye. Ne yapacağım bu akrebi falan. Diyor ki hani saklayın. Başkalarını sokmasın. Bu suçlu diye getiriyorlar bize. Biz de gerekli yerlere, çöpe.
Karakola teslim ediyorsunuz sonra.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Karakola teslim ediyoruz. İkinci garip vakam da şuydu. Yakın zamanda olan bir vaka. Genç bir arkadaş bacağından bir bıçak yarası almıştı. Neyse geldi işte diktim. Pansumanını yaptım, antibiyotiğini yazdım vesaire. Tam çıkarken kapıda bunu bir daha bıçakladılar. Kapının tam önünde. Geri geldi, ben acaba aynı hasta mı dedim. Ya seni ben <laughs> beş dakika önce dikmedik mi seni dedim. Hocam bir daha bıçakladılar beni dedi. Bir daha diktik, bir daha <laughs> pansumanını yaptık, antibiyotiğini yazdık. Dedim ki bir daha gelirsen dikmem yani, haberin olsun, <laughs> üçüncü olmasın. Sonra arka kapıdan gizlice çıkartmıştık arkadaşı.
Özel hastane değil değil mi?
Özel hastane değil.
Evet, tamam, okey.
<laughs> Devlet hastanesi.
O soru işareti gitti kafamdan bir anda.
Devlet hastanesinde çok garip olaylar var yani.
Evet. Genç adaylar, doktorlar, doktorluk mesleği eskiden çok kutsal gelirdi benim çocukluğumda da.
Hı hı.
Şimdi böyle birazcık algılar değişti gibi. Ne söylemek istersiniz genç arkadaşlara? Azalıyor mu bu arada mezun sayısı? Dikkatinizi çekti mi?
Mezun sayısı aslında artıyor nüfusla beraber. Açıkçası bu iş, bu, bu soru biraz ciddi bir soru. Bunu ona göre cevaplamak istiyorum. Yani benim hep söylediğim şey şu. Şartlar ne kadar zor olursa olsun, ne kadar kötüleşirse kötüleşsin, işte maddi durumlar, hasta sayısı vesaire ne kadar artarsa artsın, çevrenizde size doktor olmamanız için ne, ne kadar negatif geri bildirimde bulunan insan olursa olsun, doktor olmak istiyorsanız olun. Doktorluk mesleğinde hiçbir meslekte olmayan bir tatminiyet duygusu var. Yani benim yeşil alanda altı yüzüncü hastamdayken bir e, hasta bana şey demişti. Hocam demişti, siz beni hatırlamazsınız fakat bundan birkaç hafta önce ben babamı getirmiştim. Babam sizin sayenizde felç olmaktan kurtuldu demişti. Yani sarı alanda babasını ilk getirdiğinde garip hareketleri vardı. İşte duruşu, bakışı. İlk muayenede felç geçiriyor olabileceğini düşünüp gerekli tetkikleri yaptım. Ve gerçekten hızlı müdahale ettiğimiz için o hasta felç olmaktan kurtuldu. Yani bu teşekkürü ettiği zaman o yoğunluk, o fiziksel yorgunluğun hepsi gidiyor. Ya bu tatminiyeti hiçbir meslek grubunda bulamazsınız. İsterseniz yurt içinde, isterseniz yurt dışında olun. Ama doktor olmak istiyorsanız doktorluk mesleğini seçin. Çok güzel bir meslek ve her yerde saygı görürsünüz. Yani o bilgiye verilen saygı ülkemizde hala var. Kim işte doktorluk bitti şöyle böyle, bitmedi. Hiçbir zaman da bitmez. Çünkü e, ne kadar teknoloji gelişirse gelişsin bir insanın sağlığına verilen değer e, hiçbir zaman azalmayacak. Bir doktora verilen saygı da bence hiçbir zaman azalmamalı diye düşünüyorum.
O yüzden doktorluk mesleğini seviyorum ve öneriyorum.
Değil mi? Ne işe yarıyorum ben cevabının en güzel tatmin edilen tabii.
Harika, evet, kesinlikle.
Ben kendim için <laughs> diyorum ne işe yarıyorum diye.
Kesinlikle.
<laughs>
Yani hayatta bazen boşluğa düştüğünüz zamanlarda ben ne yapıyorum düşüncesinde, e, doktorlukta ben bugün birine yardımcı oldum hissiyatı var.
Evet, evet.
Yani çok az maaş da alsanız bu arada. Hani asgari ücret verseler bile tabii doktorluk maddi olarak karşılanabilecek bir meslek değil. Tamamen mesleki tatminiyetle, vicdanen devam eden bir meslek. O boşluklarda ben bugün birinin hayatını kurtardım cümlesi sizi o boşluktan kurtarıyor, size bir amaç veriyor. Bu da bence çok güzel bir amaç.
Gençlere tavsiyeler aldık. Peki acile gelmek isteyen, yanıp tutuşan halkımıza buradan acile gitmemeleri veya gitmemeleri için neler önerirsiniz?
Çok güzel.
Ne söylemek isterdiniz? Hepsi böyle karşınızda olsaydı.
Vatandaşlarımız, herkesi böyle karşımızda olsa. Şöyle ki şunu derdim. Açıkçası benim bu yirmi beş bin hastada gördüğüm özet bir şey şu. İnsanlar hastalığından ziyade dinlenmek istiyor, dinlenilmek istiyor, konuşmak istiyor. Yani acile gelen hastanın hiçbir şey yapmasanız bile on dakika konuşursanız iyileşiyor zaten. İnsanlar dinlenilmediği için ilk tedavi olarak acile geliyorlar. Evet, o gün başını ağrıyor olabilir, o gün öksürüyor olabilirsin. Evet, hastasın ama acil mi durumu? Acil durumların ne olduğunu çok iyi bilmek gerekiyor. Acil servise muayene için geldiğinde başka acil olan bir hastanın önüne geçtiğini bilmesi gerekiyor vatandaşın. Ben bu hastalığımı yarına kadar idare edebilir miyim? Okey, o zaman yarın aile hekimime gideyim diye düşünmesi gerekiyor. Dediğim gibi yani acil hastayım evet ama acil miyim düşüncesini düşünüp, fikrini düşünüp ona göre karar verip acile gelmeleri gerekiyor diye düşünüyorum. Ee, bir de şöyle bir şey var. Bizim acilimizin duayenleri var. Yani bizim konversif hasta dediğimiz e, belli bir etiyoloji sayacağım bu arada. Tam net bu yirmi beş bin hastanın özetidir. Ee, özellikle üniversiteli öğrenciler, üniversiteli kız öğrencilerde olan bir durum. Yurttan kaçmak için gelen üniversiteli kız öğrenciler olur. Veya otuz beş yaşından fazla, otuz beş yaşından büyük, evli ve çok sosyal hayatı olmayan, çok bıkmış erkekler veya altmış beş yetmiş yaşın üzerindeki kadın ve erkekler acilimize geliyorlar. Bu hastaların fiziksel olarak hiçbir şikayeti yok ama hasta olduklarını düşünüyorlar. Veya işte bayılmış gibi yapıyor. İşte benim kalbim ağrıyor, başım ağrıyor diyor ama hiçbir tetkikte bir şey çıkmıyor. Aslında bu insanlar birazcık sevilmeyi istiyor, birazcık ilgi görmeyi istiyor. Ha bu arada yeni gelinlerde de bu çok olur. Fikse en önemli. Yani acilimizin <laughs> duayenleridir bu, unuttum onu da söylemeyi. Yeni gelin olur, işte atıyorum diğer bahsettiğim kitle ilgi görmediği için o ilgiyi hastanede görmek istiyor. Yani hastaneye geliyor, ben ölüyorum diyor. O an doktorlar etrafında dolaşıyor, hemşire dolaşıyor.
Çok iyi. Çok rahatladı. beş dakika sonra iyileşip gidiyor zaten. Ya gözünü açmıyor mesela. Öyle bir bulgu yok. Gözümü açamıyorum diyor. Hayır açamam diyor. Bekletiyorsun. Yakınlarını dışarı çıkartıyorsun. beş dakika konuşuyorsun. Diyorsun şu an sen teksin. Ben ve sen tekiz. Gözünü açıyor. Birazcık konuşuyor. Derdini anlatıyor. Rahatlayınca gidiyor. Yani bizim böyle bir kitlemiz de var. İlgi isteyen. O yüzden e, benim söyleyeceğim şey hastalıktan ziyade insanların daha çok konuşması, birbirini sevip yani sevgiyle, duyguyla çoğu hastalığı çözebileceğine inanıyorum ben aslında.
Harika. Benim bir arkadaşım vardı. Kesin böyle durumlarda sizin başınıza geliyordur. Evden kovulduğunda gidip ben acilde bu geceyi geçireceğim diye öyle kenarda köşede uyurdu.
Fix yani bizim var. Şu an isimlerini bile sayabilirim. Öyle hastalığımız var yani. Bu gece acildeyim ben deyip. Neyim var? İşte bacağım ağrıyor, şuram ağrıyor ama hiçbir bulgusu yok.
Evden kovulmuş.
Ama evden kovulmuş, on kavga etmiş, sevgilisine ayrılmış falan. Fixtir yani bizim hastalarımız.
Valla çok keyifli bir yayındı. Yani bir acil doktoruyla böyle keyifli sohbet edeceğim aklıma gelmez. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, çok sağ olun, var olun. İnci Sözlüğe çok teşekkür ediyorum buradan. Ee, beni ağırladıkları için. Arkadaşlarımı, izleyenleri de takip edip hem İnci Sözlüğe abone olmalarını hem de bana, bu arada arkadaki üç hekim arkadaşıma teşekkür ediyorum. Ramazan, Diyar ve Batuhan'a çok sağ olun geldikleri için.
Acilde görüşürüz.
Acilde görüşürüz diyelim.
<laughs>
Görüşmek üzere.